Merhaba, özet anlatım videomuza hoş geldiniz. Eğer siz de hazırsanız başlayabiliriz. Akademi giriş sınavı tarih konu anlatımlı kitabımızın özetlenmesiyle oluşturduğumuz anlatım videolarımıza sizlerle birlikte devam ediyoruz. İyi seyirler dileriz. Moğol İmparatorluğu 1196-1227. Cengiz'in ölümünden sonra Altın Orda Devleti, İlhanlılar, Çağataylılar ve Kubilay Hanlığı kurulmuştur. Cengiz ilk olarak Çin'i egemenliği altına almış, ardından Batı seferine çıkmıştır. Cengiz ülkeyi geleneklere göre oğulları arasında paylaştırmıştır. Timurlular 1370-1507 Ankara Savaşı'nda Osmanlıları mağlubiyete uğrattı. Timur, Çağatay Hanlığı'na son vererek kendi adıyla bir devlet kurmuştur. Timur 1393 yılında çıktığı seferle Bağdat, Musul ve Güneydoğu Anadolu'yu almıştır. Safeviler 1502-1736 Şah İsmail tarafından İran'da kurulmuştur. Osmanlılarla uzun yıllar mücadele eden Safevilere Avşarlar son verdiler. Babürler 1526-1858 Hindistan'da kurulmuş en önemli Türk devleti Babür Devleti'dir. Cihanşah zamanında Babürlerin en güzel mimari eseri olan Taç Mahal inşa edilmiştir. İngilizler Babür saltanatına son vermişlerdir. Anlatımımızı sonlandırırken sizlere bir slogan ile veda etmek istiyorum. Başarının sırrını bilmiyorum ama başarısızlığın nedenini biliyorum. Çalışmamak. Tarih konularını pekiştirmek için konu anlatımı, soru bankası ve deneme sınavları kitaplarımızı deneyimleyebilirsiniz.